Lokma Dergi sunar. Ömer Lekesiz'in kaleminden Kudüs İşgal Fırtınasında bir Kandil. Yazıyla yedi Haziran bin dokuz yüz altmış yedi, rakamla sıfır yedi sıfır altı bin dokuz yüz altmış yedi. Kudüs'ün İsrail tarafından işgal edildiği tarihtir. İsrail, gerçek işgalcilerin Kudüs'e uzanan elinin adıdır. Gerçek işgalciler İngiltere, Amerika ve Rusya tarafından temsil edilen Haçlılardır. Haçlılar bin seksen beşte Tuleytula Toledo'yu Müslüman Endülüs'ten kopardıktan sonra hemen ardından bin doksan dokuzda İslam'ın büyük coğrafyasında Kudüs'ü işgal ettiler. Müslümanları Endülüs'ten kovmak üzere oluşturulan Haçlılık ruhu ve organizasyonu zikrettiğimiz yılda paslı bir bıçak gibi girdi İslam dünyasına ve belli şartlara tabi olarak yer yer azalan ya da artan bir şiddetle batmasını ve tahribatını sürdürdü. Haçlı işgalleri savaşın konvansiyonelinden postmodernine geçilen zamanlarda da amacından ve hızından hiçbir şey kaybetmedi. Sadece özündeki şiddet aynı kalmak kaydıyla biçimini, görünümünü, piyonlarını, taraflarını değiştirdi. Bu manada bugün Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Amerika, Bahreyn başta gelmek üzere İngiltere, Amerika tarafından korunan ve yönlendirilen şehir devletçikleri, Haçlıların bizim dünyamıza uzanan elinin yani İsrail'in korunmasına mahsus müşterek kalkanı haline getirildi. Irak'ın işgali Mısır'da iktidarın askeri bir darbeyle Müslümanın elinden alınıp Amerika'ya göbeğinden bağlı olan bir generale emaneten teslim edilmesi, Suriye İç Savaşı'nın çözümsüzlüğe mahkum edilmesi, Sudan'ın ikiye bölünmesi, Tunus'taki nesi olarak toplanabildikleri yerde sadece kukla, yönetilmeye ve himaye edilmeye doksan dokuzdan beri bizim asli meselemizdir. Mekke'nin, Medine'nin, Hartum'un, Kahire'nin, Bağdat'ın, Halep'in, Şam'ın, Urfa'nın, Diyarbakır'ın, Adana'nın, İstanbul'un kapısı ve dolayısıyla ilk savunma hattıdır. Bu nedenlerle hangi politik görüşten, kamptan, meşrepten, meslekten olurlarsa olsunlar, Allah'a ve onun peygamberine iman edenlerin Kudüs'ün İsrail eliyle Haçlılar tarafından işgal ediliş tarihi olan sıfır yedi şunun katılımıyla Türkiye, Katar, Kuveyt, Lübnan, Suriye, Mısır, Irak, Yemen, Cezayir, Fas, Sudan, Çad, Moritanya, Malezya, Endonezya, Hindistan, Pakistan, Güney Afrika, Balkanlar, Fransa, Latin Amerika, Avustralya ve Almanya'daki Müslümanların gayretleriyle Türkçe, Arapça, İngilizce, Almanca, Fransızca, Portekizce, İspanyolca, Urduca, Malayca, Hintçe, Arnavutça, Endonezce olarak sıfır yedi sıfır altı iki bin yirmi Pazar günü sosyal platformlarda açılacak Kudüs Direniyor hashtag'ine katılmamız, yukarıda zikrettiğim işleme ve kazımanın hem bir örneği hem de delili olacaktır.
Adı Uluslararası Elektronik Kudüs Günü olan bu sanal etkinlikle Kudüs'ün işgal altında oluşunun hatırlatılması, Filistinlilerin maruz kaldığı Haçlı İsrail zulmüne dikkat çekilmesi, insan haklarına mahsus ihlallere, taciz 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 ihlallere.